Arkadaşlar bugün Elemental Powers Tycoon oynayacağız. Girdik arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Bunu seçiyorum kemiğe. Şurası açıldı arkadaşlar. Kapatayım hemen. Başladık. Hadi bak, bismillah. Arkadaşlar şu an bekliyoruz Tycoon'un olmasını. Arkadaşlar bir kız geldi. Bu kim bilmiyorum valla. Keşke de beni bıraksa. İlk duru, ikinci dropper'ımızı aldık arkadaşlar. Para olana kadar birazcık dolaşalım. Böyle adamlar bir yerlere tycoon yapmış ama inşallah bizimki de böyle olur. Arkadaşlar şu taşın arkasına bakacağım. İnşallah güzel bir şey vardır. Çünkü tek bir tane taş görüyorum burada. Bak bismillah. Hadi. Aa arkadaşlar burada hazine sandığı var. Acaba ne kadar? Oo, bin para verdi. Çok iyi. Şimdi hemen Tycoon'a ışınlanıyoruz. Tycoon'a geldik de bir sorun var. Bir tane bo bir tane canavar yaklaşıyor. Haydi. Şimdi biz ayvayı yedik arkadaşlar. Kurtarın bizi. Öldük arkadaşlar. Neyse artık canavar bizi takip etmiyor. Hadi devam. Dropper'ları alıyoruz. üç bin para olduğunda geri döneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bin paramız oldu ama zaten benim iki bin var. Aldım gitti. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum kaydı. Pardon. Devam. Şimdi şimdi buradaki şeylere bakalım. Oo, bir tane bir tane bir şey var. Gösterelim hemen.
Böyle bir şey. İlk vurunca böyle oluyor. İkinci vurunca böyle oluyor. Üçüncü vurunca dönüyor. Hadi bir, hadi devam. Bu altı bin beş yüze geldiğinde ben geri devam edeceğiz. Ev parayı aldım arkadaşlar. Son dropper'ımızı koyuyoruz bu kata. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar az önce video dur kaydı durdurmuşken birisi geldi ve benim eşyamı aldı. Ay, inşallah beni gelip yine öl beni öldürmez yani. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey çıktı. Hemen gösterelim. Bu eşyamı alan arkadaşla deneyelim. Ya da denemeyelim. Hemen başlıyorum. Boom. Aa, Gaster Blaster atıyor. Güzel. Neyse. Ben beş bin para geldiğinde devam edeceğiz. Arkadaşlar beş bin para oldu. Şimdi yeni bir şey alıyoruz. Bu neymiş acaba? Bir deneyelim. Oo, kemik atıyor. Ya da kemik atamadı arkadaşlar. Bir sıkıntı çıktı. Heh. Böyle kemik atıyor. Devam. Şimdi duvarları alıyoruz arkadaşlar. Hemen. Hemen. Para bitti. <laughs> Arkadaşlar şimdi sekiz bin olsun, devam edeceğiz. Topladım geldim arkadaşlar. Şimdi sekiz binimiz oldu. Yeni katı alıyoruz. Ama ne istiyor bilin bakalım. Merdiven. Hemen parayı alıyoruz. Ve ikinci kat. Geçiyoruz ikinci kata. Ee, bu ne lan? Neyse. Şu an hiçbir şeye paramız yetmiyor. Fakiriz. Para, ben biraz para biriktireceğim. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bakalım paramız neye yetiyor. Aa, şuradaki bin iki yüzlük şeyi alalım. Oo, yeni yeni ta, yeni yeni bro. Dropper. <laughs> Bir konuşamadım. Türkçem az. Neyse arkadaşlar şunu da alalım. Burası da güçlerimizin olduğu bir pet. Neyse arkadaşlar bir, şimdi birazcık güçlerimizle oynayalım. Hadi bismillah. Arkadaşlar bir de şu tuşa basınca böyle ileri atılıyorsunuz. Oyunu oynarsınız diye şimdiden taktik veriyorum. Şöyle yapın. Zıp, iki kez zıplayıp öne atılın. Böylece çok hızlı gidersiniz.
Hemen şu kızı öldürelim. Şimdi son vuruş. Dun. Boom. Ve öldü. Hadi biz geri gidelim. Tycoon'a geri döndük. Hadi bakalım. Bak, bakalım ne kadar paramız olmuş. Yuh, bu kadar paramız mı olmuş valla. Çok iyi oldu. Devam ediyoruz. Şu otuz beş bine ikinci drop, büyük ikinci drop'umuzu alıyoruz. Ve ne kadar para veriyor? bin dört yüz. Önceki de yedi yüz. İyi veriyorlar. Neyse. Şimdi birazcık şu an yapacak bir şey olmadığı için birazcık para olmasını bekley- bekleyeceğiz. Siz de o zamana kadar ne yaparsınız bilmem. Hadi bekleyelim. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Zaten benim çok param varmış. Niye ben durdurdum ki? Hadi bunları alalım. Aa, bir tane pet var. Oo, güzel bir pet. Buradaki ne ya? Ne oluyor? Zaten Sans'tım, şimdi mavi gözlü Sans'a döndüm Allah aşkına. Bu ne ya? Burada bir özellik var. Alıyorum. Aldım. Flying Bomb diye bir, bir şey geldi. Hadi bir deneyelim arkadaşlar. Vii, uçuyorum. Bu nasıl bir şey ya? Çok güzel bir şeymiş. Şimdi uça uça geri dönelim. Giderken de tepenin kralı ben olayım. Hadi uça uça geri dön. Uça uça. U bum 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 bum. Du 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 du. Devam ediyoruz. Oo, yetmiş beş bin. Devam. Devam devam. Son üçü, büyük üçüncü dropper'ımız. Ve şu an alabileceğimiz tek şeyler duvarlar. Aldık onları da arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine çok paramız var. Ve dördüncü Abone surf. Bu ne ya? Bir deneyelim dışarıda. Hadi uçalım, deneyelim. Şu kızla deneyelim. Hadi bakalım. Yerden kemik çıkartıyor. Güzel. Hadi geri dönelim. Uf, para çok hızlı geliyor. Para para para. Varlığı bir dert. Yokluğu yara.
Arkadaşlar beşinci gücü alıyorum. Hadi bismillah. Twin Blaster. Bu ne ya? Herhalde iki tane Gaster Blaster atıyor. Bir deneyelim dışarıda. Şu kızı, şu erkekle deneyebiliriz. Ha, iki tane Gaster Blaster atıyor. Güzel. Devam. Devam, devam. Arkadaşlar o zaman bu güçlerle birazcık savaşalım. Ama tabii bu adam bizi rahat bırakırsa. Mesela şu adamla savaşabiliriz. Öldü bile. <laughs> Hadi. Tepenin krallığını geri alalım. Yes. Aa, boss geliyor arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Altta, önde, üstte bir zaman var. O zaman dolunca boss geliyor. Ve boss'u boss'u öldürdüğümüzde içinden bir sürü para düşüyor. Her parası bin beş yüzdü sanırım. Arkadaşlar bu işler beni aşar valla. Ben geri gidiyorum. Vallahi aşar. Hemen geri dönelim. Aa, yeni gücü alacak paramız var. Juggernaut Plus. Bu ne ya, bir dışarıda deneyelim arkadaşlar. İnşallah güzel bir güçtür. Kötü bir güç değildir. Haydi bismillah boss'ta. Oo, harikaymış. Vallahi çok iyi vuruyor. Haydi bismillah. Öldük arkadaşlar. <laughs> Haydi. Şimdi birazdan üçüncü kata geçeceğiz. Ama tabi bu boss bizim camımıza yapıştı. Apa, a para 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 para. O para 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 para. Çok iyi oldu yara. Hadi devam edelim arkadaşlar. Paraları da aldığımıza göre ikinci kata geçiyoruz. Haydi. Şimdi ikinci katın merdivenlerini aldık. Ne göreyim? Burada iksir yeri varmış. Birinci iksirimiz can iksiriymiş. Hemen bir canımızı azaltıp deneyeceğiz. Tabi canımızı nerede azaltacağımızı bilmiyoruz.
Hemen şu Sans'a dönüşelim be. Hem daha yükseğe zıplıyoruz hem de hızlandırıyor. İçelim yedim. Hemen can iksiri de evet canımız doluyor. İyi, güzel oldu. De- devam arkadaşlar, devam. Oo, ne güzel para gelmiş. Hadi bakalım ikinci iksiri alıyoruz. Hız iksiri. Deneyelim arkadaşlar. Şu an bu kadar hızlı koşuyoruz. Bakalım ne oluyor. Ne kadar hızlandırıyor. Oo, vallahi çok hızlandırıyormuş arkadaşlar. Siz üçüncü kata geldiğinizde hemen almanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bir kız geldi. Açmayacağım kapıyı. Hadi devam. Şimdi üçüncü alıyoruz. Portal. Bir dışarıda deneyelim bunu. İnşallah güzeldir. Deneyelim. Bastım. Oo, hangi kata gidebilir? Hangi kata gidebiliyorsak orada gözüküyor. Hadi bakalım. Bu ne lan? Süper dropper mı? iki yüz elli bin mi? Yuh. Hadi bismillah. İlk duvarları alalım. Çatıya para yetmedi. Ye. Ama artık yetiyor. Hop. Dropper'ı aldık. Bakalım ne kadar veriyor. Yok artık yüz bin mi? yüz elli bin mi? Yok artık, yok. Yani yok yok bir şey diye, diyemiyorum valla. Bir milyonum oldu. Bu nasıl hız? Bu ne bilmiyorum. İnşallah güzel bir şeydir. Bu var mıydı la? Aa, bunun ne olduğunu şimdi anladım. Bu evimize gelen kişilere sıkıyor. Çok iyi oldu. Hemen paramızı alıp son kalan şeyleri alacağız. Tabi para etsin. Yeter inşallah.
Arkadaşlar bu parayı üç milyon daha fazla para ihtiyacımız var. O üç milyon olunca hemen devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, beş milyonu topladım. Hadi üçüncü kata. Airstrike diye bir şey var. Hadi deneyelim. Mesela şuraya şuraya dokundum. Ne oluyor bir izleyelim. O De, acaba bir şey kalmış mı bir bakalım. Hemen. O merdiven. Alalım. Bakalım üstünde ne olacak. Enerji taret. Bir deneyelim. Dokundu. Oha, çok güzel. Dokunduğumuz yere ateş ediyor. Evet, taretten çıktık. Arkadaşlar video bu kadardı. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.